Merhaba millet. Evet, bugün video çekiyorum. Uzun bir süredir video atmıyorum ve nedense video atasım geldi işte. Karşınızdayım işte. Bugün video çekiyoruz. Bloons T D Battles. Ya kendisi çok sevdiğim bir oyun. Hemen de videosunu çekeyim diye düşündüm. Hemen başlayalım şöyle. Aa, yüzlük yok. Şundan girelim işte. Geldi. Oo, bu herif tehlikeli. Ya bu map'i pek sevmiyorum. Değişmeyi istiyorum. Ya, daha iyi sayılır. Böyle iyi. Başlayalım hemen. Benim oran da seksen sekiz. Fena değil bence. Eskiden sekiz yüz aa, dartlı bir hesabım vardı. Derece var yani, kupa gibi bir şey. Ah. Oh, biraz sıkıntılı olabilir bu herif. Umarım üstesinden gelebiliriz. İyi gidiyoruz şu an, bir sıkıntı yok. Evet, iyi. Eyvah. Zamanı geldi. Adam farm yapıyor. Farm yapmayı bilen ya iyi yapıyor ya da hiç bilmiyor. Ortası yok. Para kalmadı. İyi gidiyoruz şimdilik. Bir sıkıntı yok. İsteyen olursa belki devamını çekerim, bilmiyorum yani. Ama bu oyuna bayılıyorum gerçekten. Oynaması aşırı keyifli. Eskiden bayağı sinir krizi geçirdim oynarken ama artık pek öyle değil. Yani adam sıkıntı çıkartıyor bize.
Tamam, böyle inşaatçı maymun alacağım. Ay, şey, mühendis maymun pardon. Şöyle iyi. Para lazım. Şu çiviler çok işimizi görüyor. Dragon's Breath alacağım. Bizi bayağı rahatlatır. Tamam. Devam edebiliriz balon göndermeye. Şöyle bir şey deneyeceğim. Tamam. Ee, sorun. Evet, gayet güzel gidiyoruz. Adam gökkuşağı rejen balon göndermez umarım. Tamam, güzel. Bayağı iyi. Güzel. altı saniyede bin yüz on beş lira geliyor. Bayağı iyi. Adamın hiçbir şey yapamaz. Sıkıntı yok. Bir de çok geç gönderdi. Yeteneği bastıktan sonra. Bunu nasıl koysak? Tamam, şöyle yapalım.
Tamam, böyle iyi. Buraya koyulmuyor anladığım kadarıyla. Bize B F P gönderebilir şimdi adam. Sıkıntı olur biraz. Bloons T D altı videosu da çekmeyi düşünüyorum ama pek kararlı değilim onda. Adama Z O M G gönderip işi bitirmeyi düşünüyorum. B F P göndersem de kazanabilirim aslında. Ama ben garantilemek istiyorum. Hep öyle yaparım. Ninja Maymun ileri oyunlarda pek iş görmüyor. Ama başlarda gayet iyi. Aa, adama bombayı gönderdik. Yippee. Gitmesi ayrı bir sorun, patlatması ayrı bir sorun, içinden çıkanlar ayrı bir sorun. Farmları satmış. Gel lan. Haha. Adam kaybetti. Evet, geçmiş olsun. Ya, kullandığım taktiği de kullanabilirsiniz aslında. Gayet güzel bir taktik bence.
Güzel. Ups. Adam çıktı. Hep böyle yapıyorlar. Bu beni deli ediyor. Kaybetmeye yakın çıkıyorlar oyundan. Evet, bir maç daha atalım. Güzel. Oh, bunu yenerim ya, bu kolay olur. Bak güzel harita bu. Burada ne kullansam kararsızım. Bu sefer şöyle bir şey mi yapsak? Hmm. Bir, bir öyle deneyelim bakalım nasıl olacak, merak ediyorum. Süper Maymun pek tercih etmesem de bu seferlik böyle deneyelim. Bu arada benden iki üç şey kapın yani oynayacaksanız. Eyvah, göndermeyi unuttuk. Güzel. İyi gidiyoruz, sıkıntı yok.
İyi ki bu oyunda mor balonlar yok. Çok sinir bozucular. Ama Bloons T D Battles ikide var. Tamam, böyle şimdilik. Adam da benim gibi yapacak. Ama o iş balon göndermedi neredeyse. O kobra kullanıyor. Büyük ihtimalle randomdan geldi. Az kala yapıyordum. Şöyle yapacağım. Daha ucuzlasın diye. Tamam, güzel. Maymun köyü çok işe yarıyor. Fena bir şey. Dur lan, niye göndermeye devam etmiyor? Adam benden can dü- düdüklüyor. Konuşamadım.
Güzel. Süper maymun çok güzel. Favorim. Bir tane B F B göndersek alırız. Adam kobra spamlayarak beni yenebileceğini sanıyor. Ya da iki tane B F B göndereyim. Ne olur olmaz. Bir de muhap gönderelim bayağı. Güzel. Güzel. Aldık. Hadi ama yine mi? Her neyse millet, benden bu kadar. Eğer yine video çekersem görüşürüz. Bay bay, hoşça kalın. Yorum yazmayı da unutmayın.